Öncelikle Çiçek Balı Diyarı Van Gevaş Metmanis Köyü'nden herkese selam ve sevgiler. Bu elinde gördüğümüz bal 3550 rakamlı Artos Dağı'nın zirvelerinden kekik, geven, deve, boğa ve topuz dikeni bitkilerin çiçek özünden elde edilmiş egzoz ve fabrika dumanlarından tamamen uzak bir yerde üretilmiştir. Bu gördüğünüz bal tamamen bir şifa deposudur. Bal probiyotik bir besindir. Bağışıklığımızı güçlendirerek vücudu iltihaplardan korur. Kalp sağlığı riskini azaltır. Midedeki yaraları tamamen iyileştirip bağırsaklarımızın daha iyi çalışmasını sağlar. Ayrıca bu balın antidepresan bir özelliği vardır. Hafızayı güçlendirir. Ayrıca cinsel sorunları olan insanlar için de birebir faydası vardır. Bu bal stoklarla sınırlıdır. Siz de bu baldan faydalanmak istiyorsanız mutlaka iletişime geçin. Balı yiyen pişman, yemeyen pişman. Yiyen az yediğine, yemeyen hiç yemediğine pişman olacak. Herkese selam ve sevgiler.